Herkese selamlar. Bugün size birlikte Sea of Thieves'te e, World Event'ler nedir, World Event'ler nasıl yapılır falan filan ilgili, World Event'le ilgili her şeyi bu videoda anlatacağım. E, öncelikle World Event'ler nedir? World Event'ler gökyüzündeki bu ilginç şekilli bulutlardır. Mesela bunun gibi. Mesela bu iskelet e, filosu. Bunun gibi bulutlardır. E, bu bulutların e, World Event olmayan tek bir tanesi orada Fort of Damn. Bunlardan bulut olup da e, World Event olmayan Fort of Damn var bir tek. Ee, onun da olayı biraz daha farklı. Ee, onu en son videonun sonunda anlatacağım. Öncelikle World Event'leri e, gökyüzündeki bu bulutlar ve bu World Event'ler oyundaki en iyi en iyi ve en iyi para kazanma yolu. Eğer oyuna yeni başladıysanız ee, birazcık öğrendikten sonra arkadaşınız yapıp iyi paraları e, kazanabileceğiniz bir e, para kazanma yolu aynı zamanda World Event'ler. Ee, bunun dışında her türlü şirket bayrağıyla da yapabilirsiniz. Her türlü şirketin ödülünden azar azar veriyor hepsi. Ee, şimdi birazcık daha World Event'leri e, tanımaya başlayalım. Mesela birkaç tane World Event'imiz var. Öncelikle mesela sırasından sayayım. Skeleton Fleet var. Şu arkamda görmüş olduğunuz. Şu an göremiyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz Skeleton Fleet var. Bu haritanın belli bölgesinde oluyor. Genelde şu bölge. Şu alanda oluyor. Bir tane de Ocean'da olabiliyor. Bir de o var. Bu alanda oluyor ve iskelet e, gemileri sizin sağınızdan solunuzdan dalga dalga çıkıyor. En sonunda boss gemisi çıkıyor. Galleon oluyor. Onu batırıyorsunuz. Arada slooplar, galyonlar falan filan çıkıyor. Dalga dalga en sonunda batırıyorsunuz. Bitiyor. Çok özet anlatacağım hepsini. Sonra Skeleton e, Fort var. Şu an ekran fotoğrafını koydum. Gökyüzündeki bulut şeklindeki kuru kafa. Ee, bunun da gözleri yeşil yeşil parlıyor. Eğer kırmızı yanarsa bu Fort of Damn, o ayrı bir olay. Kırmızı yanıyorsa ee, bu ay, o ayrı bir olay. Koyu kırmızı yanıyorsa. Bunun dışında ee, bu e, Fort'un için, içinde de bir kale var. Haritada birkaç tane kale var. Onlardan birine rastgele geliyor. İçine dalga dalga iskeletleri öldürüyorsunuz ve de en son boss geliyor. Boss'u öldürünce bitiyor. Bunda kanalda videosu var bu arada, bakabilirsiniz. Ee, neyse ondan sonra Ashen Winds var. O da böyle yanan bir e, hortum. Alevli kılıcımlar, kırmızı yanan bir hortum. Görünce tanırsınız. Zaten ekrana şu ana kadar hepsinin fotoğrafını koydum muhtemelen. Bir adaya gidiyorsunuz. Bu büyük oyundaki büyük adalardan bir tanesi, birkaç tane farklı adası var. Bir tanesine gidiyorsunuz. Bu odada e, karşınıza bir iskelet lordu çıkıyor. Onunla üç üç wave şeklinde savaşıyorsunuz. üç wave'in sonunda ölüyor. Hepsi her wave'de e, naklanıyor, yere düşüyor. Sonra bir ayılıyor, kendine geliyor. Bu şekilde savaşıyorsunuz üç wave boyunca. E, ve Fort'a bir tanesi de Fort of Fortune. Bu e, bu gökyüzünde bir bulut var, kuru kafa şeklinde ama gözleri açık kırmızı ve kafasında üç tane açık kırmızı şerit var.
Kafasının üstünde. Bu da Fort of Fortune. Ee, bunu da yine iskelet fort ile aynı şekilde ee, dalga dalga iskeletler geliyor. En son gelen boss Alchemist'in boss'u oluyor. Tek fark o. Ama Alchemist'in boss'u öyle geliyor. Yani Alchemist gibi olmuyor. Normal bir ada değil. Yine böyle bir fort adasında. Bir de bir Skull, Skull Fort'un e, güçlendirilmiş hali gibi düşünebiliriz. E, bunun dışında başka Ghost Fleet var. Hayalet filosu. Bu da e, herhangi bir adada, yine büyük adalardan bir tanesinde bir iskelet hayalet gemisi, pardon hayalet gemi filosu e, kuşatma altına almış oluyor. Bu kuşatmadayken kuşatma altına olmuş ki bu kuşatmayı dağıtıp kırıp ablukayı, e, adayı kurtarıyorsunuz ve sonunda da boss gemisi falan geliyor. Dört dalga oluyor. Bir normal gemiler, bir boss gemisi, boss gemilerin olduğu dalga, bir normal dalga ve bir daha son boss gemisinin olduğu dalga şeklinde e, bitiyor event. Bu event de bu şekildeydi. Geriye gelelim Fort of the Dam'e. Fort of Dam nedir? Bu haritada sadece tek bir adada olan bir event. O da bu ada. Normal bir Skull Fort gibi oluyor ama bu World Event sayılmıyor. Ve diğer World Event'ler de Fort of Dam varken olabiliyor. Fort of Dam'in başlaması için bir oyuncunun onu başlatması lazım. Kanalda üç tane videosu var. İsteyenler hepsini izleyip nasıl başlatıldığını, nasıl şey yapıldığını görebilir. En son attığım en günceli hızlı nasıl yapılır. Ondan sonrakiler biraz daha az güncel çünkü Fort of Dam çok yenilik aldı. Ve bayağı kolaylaştırıldı. Kanalda hızlı yapmanın videoları var. Bayağı iyi commendation'ları var. Ve World, World Event'ler nasıl oluşur? Bunun oluşması için başka bir World Event'in bitmesi ve World Event'ten sonra bir Kraken'in açığa çıkıp bir oyuncuya saldırması lazım. Eğer oyuncu Kraken'i yenebilirse yeni bir World Event gelir. Yenemezse Kraken e, bir sonraki avına doğru gider, başka bir oyuncuyu seçer ve ona saldırır. Kraken de denizden çıkan bir ahtapot. Belki denk gelmiş olabilirsiniz. Biraz nadir. Pek değil ama e, denk gelmiş olabilirsiniz. Denizden bir ahtapot çıkıyor. E, kollarıyla size saldırıyor ve falan filan. E, eğer bunda oyunda bana denk gelirse videosunu çekeceğim. Şimdiye kadar en az bir yirmi otuz kere hallettim ama e, videosunu çektim, at, beğenmediğim için atmadım çektiğim videoyu. O bu arada Skeleton Fort'un, Skeleton Fleet'in alanına girdik. Şöyle loot var. Birazdan iskelet gemileri de gelecek. Ama yapmayacağım. Topçusunu öldürsem bana yeter. Tüfeğim var mı? Var. Hiç sıkmayabilirim, dur. Ben zaten yolumda gidiyorum. O da yolunda gidiyor. Ben West'e gidiyorum. Evet. Tüm böyle eventler bu şekildeydi. Hepsinin görselini ekrana koydum. Rahat ayırt etmeniz için. Ee, ne olduğunu rahat anlayabilmeniz için. Açıkçası böyle eventlerin hepsi bu kadar. Mükemmel top sıkıyorlar.
Evet, videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir de araya Skeleton bir e, Fleet'in birazcık şeyi sıkıştı. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.